Merhaba arkadaşlar, ben Ayşin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İngilizce'de bir ifadeye katılıp katılmadığımızı nasıl söyleriz ondan bahsedeceğiz. Birazdan örneklerine bakacağımız katılıyorum, bence de, sanmıyorum gibi söylemleri daha çok öznel ifadelerle, yani kişinin kendi duygu düşüncesini belirttiği durumlara cevap olarak söyleriz. Evet, videomuza başlayacağız. Öncesinde beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın. Şimdi hazırız, başlıyoruz. Öncelikle bir ifadeye katıldığımız durumlarda I agree, bunu kullanırız. Katılıyorum demek. I agree with that. Buna katılıyorum. I agree with you. Sana katılıyorum. Ancak bundan fazla bunu nasıl çeşitlendirebiliriz? Bugün pek çok örneğe bakacağız. İlk olarak katıldığımız durumlarda neler söyleriz? Onlarla başlıyoruz. I agree with you 100%. Sana kesinlikle katılıyorum. Yani sana %100 katılıyorum. I agree with you 100% ya da 100%. I think animal abuse should be legally banned. I agree with you 100%. Bence hayvanlara zarar vermek yasaklanmalı. Sana kesinlikle katılıyorum. İkinciye geçiyoruz. I couldn't agree more <laughs> veya I couldn't agree with you more. Daha fazla katılamazdım. Sana daha fazla katılamazdım. Yani kesinlikle hak veriyorum. Yine aynı kapıya çıkıyor. Toothache is the worst. I couldn't agree with you more. Diş ağrısı ağrıların en kötüsü. Diş ağrısı en kötüsü diyor. Karşıdaki de cevap veriyor. Daha fazla katılamazdım sana yani. Kesinlikle katılıyorum. That's so true. Bir diğer ifademiz that's so true. Bu çok doğru. Haklısın. That's so true. What doesn't kill you makes you stronger. Yani ne demek?
Seni öldürmeyen şey seni güçlendirir.
Güçlendirir. Evet. Seni öldürmeyen şey güçlendirir demek. What doesn't kill you makes you stronger. Öldürmeyen şey güçlendirir. That's so true. Bu çok doğru. Hani hak veriyorsunuz karşı tarafa. Çok doğru. Bir diğeri that's for sure. That's for sure. Anlamı o kesin bir kere gibi bir anlama geliyor. Mesela digital marketing has replaced printed media marketing. Yani dijital reklamcılık basılı yayın reklamcılığının yerine geçti. That's for sure.
Orası kesin.
O kesin. O kesin. Orası kesin. Bir diğeri daha kısa ve daha kolaylıkla kullanabileceğimiz bir ifade. Absolutely. Absolutely. Kesinlikle. Bu akşam film izlemeye gidelim mi? Would you like to see a movie tonight?
Absolutely. Kesinlikle olur. Mesela burada bir soruya cevap olarak söylemiş. Ama bir fikir beyan etse birisi, işte bugün hava çok güzel. Absolutely. Kesinlikle. Çok benzer şekilde exactly. Exactly. Kesinlikle. Hava bugün çok güzel. Exactly. I need a vacation. Tatile ihtiyacım var. Exactly. Benim de öyle. Kesinlikle. You're absolutely right. You're absolutely right. Kesinlikle haklısın. We all need to work harder. You're absolutely right. Hepimizin daha sıkı çalışması gerekiyor. Kesinlikle haklısın. You're absolutely right. That's exactly how I feel. Ben de aynı şeyi düşünüyorum, hissediyorum. Ben de böyle düşünüyorum derken kullanırız. You were born to be real, not to be perfect. That's exactly how I feel. Anlamı ise born to be real, gerçek anlamında ama hani kendin olmak için doğmuşsun. Mükemmel olmak için değil. Yani nasılsan öyle ol anlamında bir söz. You were born to be real, not to be perfect. Bir diğer ifade no doubt about it. No doubt about it. Ona şüphe yok. She's hiding something. She is hiding something. Bir şeyler saklıyor. She is hiding something. No doubt about it. Ona şüphe yok. Kesinlikle bir şeyler saklıyor. Ben de öyle düşünüyorum. Bunu daha önce telaffuz videolarımda söylemiştim. Doubt. Ortadaki B harfi sessiz. Doubt. Okay. Birisinin söylediği olumsuz bir cümleye katıldığınızı ifade ederken me neither, me neither ya da neither olarak da söylenir. Me neither. Ben de anlamına gelir. Ancak ben de olarak cevap verdiğiniz cümlenin olumsuz olması gerekir. Şöyle ki I don't like seafood. Deniz ürünlerini sevmiyorum. Ben de öyle. Me neither. Ben de sevmiyorum anlamına geliyor. Bunun kullanımına dikkat edelim. Bir diğeri I suppose so. I guess so. Bu kesinlikle gibi bir anlam ifade etmiyor ama yine katılma anlamına geliyor. Sanırım, bence de öyle, bence de, sanırım. I suppose so, öyle zannediyorum. I guess so. It seems like we will be late for the meeting. Toplantıya geç kalacağız gibi gözüküyor. I think so. I think so yokmuş. Neyse, onu da söylemiş olduk. I think so. I suppose so. I guess so. Karşınızdakine hak verirken kullanabileceğiniz bir diğer ifade you have a point. Haklısın, mantıklı anlamında. You have a point. If you are going to work overtime, they are going to need to pay us extra. Haklısın diyor. Olmadı böyle Nihat Hatipoğlu gibi. Haklısın diyordu. <laughs> Haklısın. You have a point. Eğer ki fazla mesai yapacaksak bize fazladan ödeme yapmaları gerekiyor. I was just going to say that. Ben de şimdi onu söyleyecektim. Ben de aynısını söyleyecektim. Have you realized how much lost she weighed?
Have you realized how much weight she lost? I was just going to say that. Ne kadar çok kilo vermiş fark ettin mi? Ben de şimdi aynısını söyleyecektim. Bir diğer ifade tell me about it. Tell me about it. Bir de bana sor anlamına geliyor. I hate it when people lie. Tell me about it. İnsanların yalan söylemesinden nefret ediyorum. İnsanlar yalan söylediği zaman nefret ediyorum. Bir de bana sor. Tell me about it. Ben de. Hatta karşı tarafa bir gönderme olarak da kullanılabilir. Yani bunu söyleyen kişi sanki size yalan söylemiş gibi. Hani I hate it when people lie. İnsanlar yalan söylediğinde nefret ediyorum. İnsanların yalan söylemesinden nefret ediyorum. Tell me about it. Bir de bana sor. Hani sanki karşıdaki de ona yalan söylemiş gibi bir anlamda çıkabilir. Sonuncusu ise yine argomsu bir ifade. Bundan da daha önce bir videoda bahsetmiştik. I know right. İlk videomda hatta bahsetmiştim. I know right. Öyle değil mi? Kesinlikle anlamına geliyor. Örneğe bakalım. Who eats mint chocolate ice cream? I know right. Naneli çikolatalı dondurmayı kim yiyor Allah aşkına? Kim yer ki? Hani kimse yemez anlamında. Cevaben de I know right. Bence de öyle. Evet, şimdi geldik olumsuz ifadelere. Yani birisine katılmadığınızda ne gibi şeyler kullanabiliriz? I don't agree, I disagree, I don't agree with you, I don't agree with that. Bunları kullanabiliyoruz. Bunların dışında biraz daha cevaplarımızı çeşitlendirip başka neler söyleyebiliriz? Onlara bakacağız şimdi. İlk ifadeyle başlıyoruz. I don't think so. I don't think so. Sanmıyorum. I think they'll find the cure for COVID-19 soon. Bence yakında COVID-19 için ilaç bulacaklar. I don't think so. Sanmıyorum. Bir diğeri I'm afraid I disagree. Korkarım buna katılmıyorum. Maalesef buna katılmıyorum. Üzgünüm ama buna katılmıyorum. I'm afraid I disagree. Keskin bir çizgi çekeceksiniz ve böyle kesinlikle katılmıyorum diyeceksiniz. I totally disagree. I totally disagree. Watching anime is childish. I totally disagree with that. Anime izlemek çocukça. Bak sen. I totally disagree with that. Buna kesinlikle katılmıyorum. Bir diğeri I'd say the exact opposite. Bence tam aksine, tam tersi. I would say the exact opposite. Movies are better than books. Movies are better than books. Filmler kitaplardan daha iyidir. I'd say the exact opposite. Bence tam aksine, kitaplar filmlerden daha iyidir. I would say the exact opposite. Yine kesinlikle hayır anlamına gelen no way.
No way. No way. Let's do karaoke. Hadi karaoke yapalım. No way. Thank you. No. Hayır. Asla olmaz. No way aynı zamanda şaşırma anlamında da kullanılabiliyor. Birisi gelip size çok güzel bir haber verdiğinde mesela "No way, shut up" der gibi no way, yok artık anlamında da kullanılabilir. I beg to differ. I beg to differ. Maalesef aynı görüşte değilim. Maalesef düşüncenize katılmıyorum. I beg to differ. Public transportation should be free to anyone. I beg to differ. Toplu taşıma herkese ücretsiz olmalı. Maalesef sizinle aynı görüşte değilim. Düşüncenize katılmıyorum. I beg to differ. Beg yalvarmak demek normalde. I beg to differ. Not necessarily. Not necessarily. Tam olarak değil anlamına geliyor. Bir örnek verelim. We are trapped. Tuzağa düştük. Kapana ne denir? Kapana kısıldık. Tuzağa düştük. We are trapped. Wait, not necessarily dediğinizde tam olarak öyle değil. Şunu şunu yaparsak belki de buradan çıkabiliriz gibi bir anlama gelir. Bir diğeri that's not always true. Her zaman doğru değil. Hani doğruluk payı var ama her zaman öyle değil. You leave the house latest. That's not always true. Evden en geç sen çıkıyorsun. Türkçe'de ben buna hiç de bile diyorum. Ama çevirecek olursak her zaman öyle değil. Hani doğruluk payı var ancak her zaman olmuyor. Buna çok benzer bir şekilde that's not always the case. Her zaman böyle değil. Bir örnek verelim. Right-handed people live longer than left-handed people. Sağ elini kullanan insanlar sol elini kullanan insanlara göre daha uzun yaşarlar. That's not always the case. Durum her zaman böyle değil. Yani bunun bir doğruluk payı var ancak her zaman böyle olacak diye bir şey yok. That's not always the case. That's not always the case. Bir diğeri I'm not so sure about that. I'm not so sure about that. Pek sanmıyorum. Bundan pek emin değilim. Pek sanmıyorum anlamına gelir. We will be the champions again next year. Seneye yine biz şampiyon olacağız. I'm not so sure about that. Bundan pek emin değilim. Bekleyelim ve görelim. Bir diğeri ise birisinin fikrine katılırken absolutely, kesinlikle demiştik. Bunun olumsuzu ise absolutely not. Kesinlikle hayır, kesinlikle olmaz anlamına geliyor. Will you lend me your watch, please?
Absolutely not.
What? No. Sonuncusu that's not right. That's not right. Bu doğru değil. Katılmıyorum anlamına geliyor. Everyone knows this is the best movie of all time. Herkes bilir ki bu tüm zamanların en iyi filmidir.
That's not right. Yok, bence değil. That's not right. Bu doğru değil. Yani söylediğine katılmıyorum. Evet arkadaşlar, bugün bir duruma katılırken veya katılmazken neleri söyleriz? I agree, I disagree. Bunlar dışında neler söyleyebiliriz? Bunları inceledik. Pek çok seçenek gösterdik. Bir o kadar da örnek verdik. Bunlar dışında aklınıza gelen bu durumlarda kullanabileceğimiz ifadeler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Anlaştıysak haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.